Alt anlamı az konuşan, suskun olan sözcük.
Alt anlamı.
Evet. Çok basit düşünün. Az konuşuyor. Demek ki ne o biraz nokta nokta biridir.
Suskun diye orada zaten yazıyor.
Yazıyor.
Bir harf alayım ya.
Yoksunluk eki var.
Suskun işte o çıkıyor da.
Yani suskunsa nedir efendim?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım.
Sessiz.
Sessiz doğru cevap. Efendim bir diğer altı harfli kelimemize bakacağız. O da tek başına bir cevap. Gelsin bakalım. Acımasızlık, zalimce davranış anlamlarına gelen sözcük.
Gaddar.
Değil. Yabani olma durumu.
Bir harf alayım.
İnsanlık dışı şiddet.
İnsanlık.
Bir harf daha mı?
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Süre gidiyor bu arada Talha Bey.
Acımasızlık, zalimce davranış.
Evet. Yabani olma durumu aslında bayağı yardımcı bir ipucu. Yani yabani. Mesela biz ne de...
Vahşet.
Ha, vahşet doğru cevap. 7 harflerdeyiz sevgili harf severler. Tek kelime yine bir cevaba ihtiyacımız var. Sorusuna bakalım. Sorusuna bereket. Arapça kökenli mahzur kelimesinin Türkçe karşılığı
7 harfli mahsur. Sorun gibi bir şey olması lazım ama.
gibi bir şey. Bir mahzuru yoksa
Bir harf alabilir miyim? Bir mahsur yoksa.
harf alabilir miyiz? Bir mahzuru yoksa.
Sakınca.
Sakınca doğru cevap. Talha Bey, yarışmanın ortasındayız. 2800 puanınız ve 1 dakika 5 saniyeniz var.
Zaman az kaldı.
Zaman az kaldı. Çok emniyetli gidiyorsunuz. 5 harfiniz kaldı alabileceğiniz.
Tamam.
O 5 harfi de alırsanız saniye arttırmanız gerekecek. 2 saniye kadar.
Tamam.
Devam ediyorum. 7 harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Farsça kökenli bir kelime bulacağız şu soruyla. Şu. İçinde beyaz renkli H harfi bulunan kare şeklindeki mavi trafik levhasının anlamı.
Hastane.
Hastane doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz? Kaktüsler gibi su depolamaya adapte olmuş kalın etli dokuya sahip bitkilerin genel adı.
Bir harf alayım.
Harf aldık. U.
Sukulent.
Sukulent doğru cevap. Size helal olsun. 8 harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevap alacağız yine. Metaforik olarak altındaki boşlukla sağlıksız imalathaneleri niteleyen yapı bölümü. Böyle sağlıksız imalat...
Merdiven altı.
Ah, ne yani? Evet, basın şuna.
Merdiven, merdiven altı.
Merdiven. O kadar.
Merdiven.
Merdiven doğru cevap. 9 harflere geçtik efendim. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Hoş karşılanmayan yersiz nükte veya espri.
Bir harf alayım.
Harf aldık.
Yersiz.
Komik olmadı yani. Bu biraz nokta nokta oldu. Espri nedir efendim?
Şaka.
Heh. Kötüsüne ne deriz? Hoş karşılanmayan, yersiz. Nokta nokta şaka.
Eşek şakası diyeceğim de değil.
Değil. Böyle o ortam buz keser. Böyle.
Soğuk şaka.
Soğuk şaka doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım nasıl sormuşuz. Mecazen bilgi, kültür, uzmanlık ve birikim sahibi kimselerin hicreti anlamına gelen söz.
Beyin göçü.
Beyin göçü doğru cevap.